Merhabalar, bugünkü aracımız 2012 model Chery Tiggo. Aracımıza Grundig'in Apple CarPlay ve Android Auto destekli gx-3800 modelimizi entegre ettik. İlk önce entegrasyonla ilgili kısa bilgi vereyim. İlgili noktadan orijinal CD radyoyu ayırdık. Oluşan boşlukları kaplayan özel bir çerçeve kullandık. Bu birinci konuydu. İkinci konu, fabrikasyon konnektör yapılarını bozmadık. Birebir karşılıklar. Üçüncü konu, direksiyon simidi üzerinde 3 fonksiyonlu bir tuş var. Ses açma, ses kısma, bir tuşu da bas konuşarak ayarladık. İstanbul'da hava nasıl?
İstanbul'da şu anda gökyüzü.
Gibi birçok işlemi kullanıcı artık direksiyon simidi elinden bırakmadan yapabilecek. İlgili noktaya bir USB alanı oluşturduk. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites attığım zaman kamera otomatik devreye giriyor. Kullandığımız kamera Full HD bir kamera. 170 dereceye yakın bir açı veriyoruz. Netlik ve derinlik zaten ekranda görüldüğü gibi. Boş ya da ileri vites aldığım zaman otomatik devreden çıkıyor. GX3800 YouTube kanalımızda yüzlerce araçta montaj edilmiş, entegre edilmiş videoları görebilirsiniz. Bu araç da bunlardan biri oldu. Şu anda Apple CarPlay arayüzündeyiz. CarPlay kablolu çalışıyor. Spotify'dan müzik dinliyoruz. Kullanıcının aracın orijinal hoparlörleri Apple CarPlay ve Android Auto'nun haricinde aracın müzik keyfini de çok başarılı bir düzeye ulaştırmış oldu cihazımız. Kullanıcı ilerleyen zamanlarda hoparlörleri değiştirerek daha da iyi bir müzik kalitesine ulaştıracak aracını. Apple CarPlay'in bas konuş özelliği için de direksiyondaki demin bahsettiğim gibi tuş sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Muharrem'e WhatsApp'tan mesaj yaz. Muharrem'e WhatsApp'tan mesaj yaz
Hangisi, Muharrem Mixsepet ya da Muharrem Alan?
gibi kullanıcı artık Apple CarPlay'den bu şekilde faydalanabilecek. Keza aynı şekilde Android Auto'dan da faydalanabiliyor. Cihazımızın bir de CarPlay ve Android Auto haricinde her iki akıllı telefondan da ekran yansıtması özelliği var. Şu anda Apple'dan ekran yansıtmayı açacağım. Kabloyla bağlıyoruz. İlgili noktaya ikon geliyor. Güvenli ibare geliyor ekrana. Onu kaçırdım. Hızlıca yaptığım için. YouTube'a girelim. Bu şekilde Apple'ın ekranda yansımış oluyor sorunsuz bir şekilde. Bir de cihazımızdan USB üzerinden videoları gösterelim. USB portuna giriyoruz. Videolar.
Full HD videoları sorunsuz bir şekilde açabiliyor cihazımız. Müzikleri örnek gösterelim. Böylelikle kullanıcıya sorunsuz bir müzik kalitesi sunmuş oluyor cihazımız. Tekrar etmek gerekirse aracımız Chery Tiggo, Grundig Apple CarPlay ve Android Auto destekli cihazımızı entegre ettik. Entegrasyonda soket yapıları bozulmadı. Bir adet çerçeve kullandık. Full HD bir geri görüş kamerası entegre ettik. Böylelikle montajımızı tamamlamış olduk.